Yaşamın ta içindeyim, resimlerim tanığımdır.
Kadın hayatın her alanında olduğu gibi sanatın da içinde. Onu görünür kılan şey cesaret.
Kadın sanatın her zerresindedir. Çünkü sanat kadının ruhundadır.
Kadın sanatın güneş ışığında.
Dünya nüfusunun %50'sini kadınlar oluşturuyor ve kadınlarımızın kendisini çok iyi ifade etmesi gerektiğine inanıyorum. Bunun da en iyi yolu sanat.
Kadın sanatın ta kendisidir.
Kadın hayatın her alanında. Kadın sanatta. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadın sanatın yaratıcısı, izleyicisi ya da ilham kaynağı olabilir.
Özünde, sözünde ve gözünde.
Kadın sanatın her yerinde. Kadın sanata can veren, canı gibi seven, canı gibi kollayan.
Kadın bireyin varoluş sancılarının somutlaştığı her yerdedir.
Kadının yaratıcılığı ve sanatçılığı onun içindedir.
Tarihin derinliklerinden geleceğe sanat kadınladır.
Kadın, görsel ve işitsel sanatların her alanındadır.
Kadın sanatın başlangıcındadır.
Sanatın ve hayatın ruhu kadındır.
Kadın sanatın yaratıcı gücündedir.
Sanat dünyasında kadınların da var olduğu bir gerçektir.
Sanatta kadının yeri dört elemente benzer.
Sanatsız bir toplum olamayacağı gibi kadınsız da sanat düşünülemez. Kadın her zaman sanatın özüdür.
Kadın sanatın içindedir. Yeter ki istesin, yeter ki olanak sağlansın.
Kadınsız yaşam, kadınsız sanat olur mu?
Kadın sanatın kalbinde. Ama toplumun gözünde acaba nerede?
Kadının kendisi bir sanat eseridir. Kadınsız bir hayat düşünülemez, kadınsız bir sanat düşünülemez.
Kadın, sanatın hem esin kaynağı hem uygulayıcısıdır.
Kadın, bereket kanallarını dişil enerji ile uyum içerisinde hayata kattığı gibi sanatta da yerini almıştır, alacaktır.
Kadın sanatın dünü, bugünü ve yarınıdır.
Kadın değişimleriyle sessizce sanatın merkezindedir.
Kadın sanatın var olmaya çalıştığı bir yerinde.
Avcı toplayıcı çağlardan beri sanat eşittir kadındır.
Kadın da sanatın tozudur. Estetiğiyle, üretkenliğiyle, gelecek nesillere aktarımıyla sanatın olmazsa olmazıdır.
Kadın sanatın her dalında.
Kadın sanatın da içindedir. Kadın yaratıcıdır, üretkendir, doğurgandır.
Her dilde, her iklimde, sanatın her disiplininde kadın üretmeye devam ediyor.
Kadın çığlığıyla, umuduyla sanatın içinde.
Kadın sanatın olduğu ve doğduğu yerdedir.
Yaşamda varoluşun en önemli nedenleri kadın ve sanattır.
Kadın tuvalin hem içinde hem dışındadır. Kadın varsa sanat vardır. Kadın yoksa sanat da yoktur.
Kadın sanatın öznesi ve nesnesidir.
Kadın sanatın neresinde mi? Her döneminde, her alanında.
Sanat kadının doğasında var. Sanatta her yerde kadın, etkili ve güçlü.
Kadın, yaşamın ve sanatın merkezindedir.
Kadın sanatın ruhunda ve kalbinde.
Sanatın toplumsal normlarından sıyrılıp özüne dönebildiği noktada kadın vardır.
Kadın sanatın renkleri tam da kalbidir.
Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi dünyadaki her şey kadının sanatıdır.
Kadın sanatın öncüsüdür, yenilikçisidir, ışık tutanıdır.
Kadın hayatın olduğu gibi sanatın da içinde.
Kadın sanatın neresinde? Ruhunda, üretkenliğinde, doğumunda.
Bugününde, yarınında ve geleceğindedir.
Kadın zaten sanattır. Kadın yok, sanat yok.
Kadın her şeye rağmen bir sanatçı olarak sanatın içerisinde var olabilir.
Kadın sanatın düşlerini dinliyor.
Kadın sanatın öznesi ve nesnesi olan biricik varlıktır.
Kadın sanatın özgürlüğünün tam ortasındadır.
Kadın sanatın özgürce yapıldığı her yerdedir.